Selam dostum, nasılsın? Beni soracak olursan bu aralar evdeyim. Niye mi? Koronavirüs salgını sebebiyle ülkeleri gezemiyorum. Evde kalıp kendimi bu virüse karşı korumam gerekiyor. Uzun zamandır geziyordum. Farklı farklı ülkeleri gördüm, inceledim, sizinle paylaştım. Açıkça söylemek gerekirse evde vakit geçirmeyi de özlemişim. Bu aralar evde çok güzel zamanlar geçiriyorum. Uzun zamandır yapamadığım birçok şeyi yapabiliyorum. Her günüm dolu dolu geçiyor. Şimdi bunları nasıl yaptığımı soracaksın. Anlatayım. Bunun için her gün önce neler yapmak istediğime karar veriyorum. Sonra bu isteklerimi gerçekleştirmek için yapacaklarımı planlıyorum. Sonra birer birer bu planlarımı gerçekleştiriyorum ve gün sonunda da neleri nasıl yaptığımla ilgili kendimi değerlendiriyorum. Yapabildiklerime seviniyorum. Yapamadıklarımla ilgili yeni planlamalar yapıyorum. Mesela her gün aynı saatte kalkıyorum ve yatıyorum. Sonra günümü parçalara bölüyorum. Kitap okuma, oyun oynama, televizyon izleme saatlerim var. Bazen de kendimle baş başa kalıp zaman geçirmeye bayılıyorum. Eve hayal fabrikası kurdum. Dilediğimce hayal kurup atık malzemelerle hayallerimi gerçeğe döndürmeye çalışıyorum. Çok güzel şeyler icat ettim. Gelince sana gösteririm. Annem ve babam da planlarımı gerçekleştirmemde bana destek oluyorlar. Bana fırsatlar sunuyorlar. En sevdiğim şey akşamları onlarla soru cevap vaktimiz. Bazen çok ilginç sorular sorup cevaplarını birlikte araştırıyoruz. Bazen de kafamızdan uydurduğumuz cevaplar üzerine gülüp, eğlenip tartışıyoruz.
Yani kısacası dostum, evde kalmayı çok özlemişim. Şimdi sen de hayal kur, planla, gerçekleştir ve değerlendir. Neler yaptığını duymak ve görmek için sabırsızlanıyorum. Adresim Kırmızı Evde. Sosyal medyadan yaptıklarını paylaşırsan ben seni görürüm. Hoşça kalın.